otuz altı beden üst ve alt grup full iğne batabilen, seyyar kollu, pantolon giyebilen, ahşap kafalı, yükseklik ayarlanabilen, ahşap ayaklı terzi mankeni modelimiz. Mankenin iç kabuğu poliüretan malzemeden oluşur. Yumuşak dokusu sayesinde her açıdan iğne batabilme özelliğine sahiptir. Asansör mekanizması sayesinde boyunuza göre yükseklik ayarı yapılabilir. Ürün uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Prova amaçlı, ürün teşhir amaçlı ve dekoratif amaçlı kullanılabilir. otuz altı beden ölçüleri, göğüs yetmiş sekiz, bel altmış iki, basen seksen altı santimetre. Seyyar kol ölçüleri, pazu yirmi yedi, dirsek yirmi dört, bilek yirmi santimetre. Tüm Türkiye'ye anlaşmalı kargolarımızla gönderim sağlamaktayız.